Şimdi başka sorular da gelmiş. Onlara da bakalım neler gelmiş. Ee, hemen bakıyorum. Diyor ki G A E fonu. G A'yı ben bilmiyorum ya.
E, BIST otuz fonu Garanti Portföy'ün.
BIST otuz. Evet.
Aynen. BIST otuz fonu mutlaka bulunsun bence. Yani BIST otuz herhangi bir fon olabilir. E, ama önümüzdeki dönem yabancılar gelirse ağırlıklı olarak bankacılık, holding gibi şeyleri bulacak. E, BIST otuz fonlarının çoğunda bu, bunlar var zaten. O yüzden BIST otuz fonu bence olsun. Burada e, yani G A E diyebilirsiniz. A K U var, Ak Portföy'ün. E, M M H var, e, Aktif Portföy'ün ki iyi, en iyilerden bir tanesi odur. O yüzden onları alabilirsiniz. Hasan Bey'in sorusu var. İşte istiyorsan hızlıca ona cevap vereyim.
Evet.
E, altın fonlarında yüzde yetmiş beş, yani yüzde yedi buçukluk e, gram vergi gram altın alım satım makasına nazaran daha mı iyi? E, evet, daha iyi. Yani en son baktığımızda e, daha iyi.
Daha iyi. Daha
E, çünkü şöyle bir örnek vereyim. Mesela ortalama altın fonları yüzde on on bir civarında bir getiri yarattı geçen ay. Altın getirisi gram altın yüzde sekizdi. O yüzden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani vergiyi düştüğünüzde de daha iyi.
iyi. Ee,